Efendim, dediğim gibi maskeli ve Dazlak Doktor'dan hepinize merhaba. Belki biraz kafayı üşütmüş olabiliriz. Öyle değil mi? Ama çayımızı içelim, ısınalım ve haberlerimize geçelim. Efendim, birinci haberimiz ilk aklıma gelen, çok sevdiğimiz ve saydığımız, Türkiye'nin içini türlü vesilelerle harmanlayan Nagihan Alçı diye bir duayen gazetecimiz var. Bu gazetecimiz sayesinde şu anda bütün Ege adalarını geri alma aşamasındayız. Çünkü Yunanlılar tarafından böyle bir teklif geldiği haberini aldık. Diyorlar ki Nagihan Alçı boşanmış. Fakat bizim istihbarat elemanımız bir Yunanlı vatandaş da subay olabilir. İlişkisi olduğu saptanmış. Lütfen demişler, Nagihan Alçı'yı geri alın, adaları size geri verelim demişler. Bu çok güzel bir gelişme. Nagihan Alçı gerçekten ulusalcı, dik duruşuyla Yunan adalarını geri almayı başardı diyebiliriz şimdiden. Evet efendim.